Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın canlarım, günaydın. Nasılsınız inşallah? Haliniz, hatırınız iyidir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar canlarım ben gene köydeyim babamın evinde. Çay suyumu koydum. Ocağımın altına şurada mıydı? Çakmağım nereye koydum?
Bilmiyorum ki.
Burada. Şöyle tavamın altını açalım çayımızın altını kızım.
Tavanın altını açacağım da tavanın altını niye açıyorsun? Ne yapacaksın?
O çayımızı.
Önce bir ne yapacağını söyleyeydin ya.
Şimdi daha hiçbir şey ortada yok arkadaşlar. Çayı koyduk. Bugün herhalde patates kızartmayı düşünüyorum. Çayımı atıverdim. Orada da Gülcan'la eşim patates soğanımızı alıvermiş. Şimdi kaplarımı dedim kaldırayım en ilkin. Ondan sonra patateslerimizi soyalım. Bugün patatesine köfte mi yapacağız kızartması?
Olur.
Patatesle köfteyi tabaklarımı şöyle koyuverdim. Bir şurayı dedim elimi ondan akşam yıkayıverdim de arkadaşlar. Kaldırmadıydım. Kaplarımı kaldırayım şöyle bir. Şu bıçağımızı da alalım. Şimdi lazım olur. Tamam mı yavrum?
Tamam.
Şu çatallarımızı da.
Çatallar da kalsın. Hepsi şöyle çatallarımız da kalsın.
He? Bir bezim vardı onu akşam dışarı serdiydim. Onu getirelim.
Kurumuştur onu ben alıp geliyorum.
Bir tane unutmayak da buraya geldiğimizde bulaşık sepete alalım tamam mı kızım?
Tamam.
Bulaşık sepet olmayınca olmuyor. Ona biraz biraz daha mı çok yanıyor bura?
Bezimizi getirdim anne al. Bilmem.
Aynen. Neyse patatesler ben bir soyayım tamam mı kızım?
Yanıyor aynı yanıyor. Tamam.
Şunu şöyle hemen bir kurulayım da yavrum. Bardaklarımızı hemen, hemen koyalım. Bardağımızı, çatalımızı. Şöyle de dört kişiyiz değil mi kızım?
Dört kişi.
Şeker atmıyorsa Gülcan.
Gülcan atıyor anne maalesef.
Atıyor mu Gülcan?
Gülcan atıyor şeker. Arkadaşlar bir de Gülcan'ı şekerden bıraktırırsak tamamdır. Değil mi anne?
Bizim evde şeker şeyi ya kızım.
Aynen.
Şekeri de şöyle koyalım kızım şöyle. Kaşık kal da şu kaşık.
Dolapta zeytinle peynir vardı. Yine domates salatalık dilimleriz.
Böyle. Peynir, patates. Allah ne verdiyse. Biz reçel neyin niye getirmedik?
Ben bilmiyorum sana sormak lazım.
Ben niye unuttum ya?
Sana sana sana.
Ben unutuyorum ya.
Sen niye böyle bir hata yapıyorsun her seferinde?
Ben unutuyorum ben bilmiyorum kızım. Bana hatırlatacağınız yavrum.
Ama bizimkilerde de var anne.
Sizinkiler
Duruyorlar duruyorlar sabah kahvaltı yaparken hadi gidiyor.
birden hadi deyince kafa duruyor ya.
Aynen öyle. O an sofrayı topluyorsun.
Hadi elim ayağıma bulaşık derken
Ondan sonra sağa sola derken bir de bahçe.
hemen birden bahçeye girdim iki domates aldım.
Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Şu onu alayım derken hı?
Hani böyle şikayet etmiş gibi olmasın da babama hemen hızlı olacak. Hadi dedim mi saniyesinde hazır olacağım.
Yoksa bıraka gelir vallahi.
Yoksa bırakır. Bu arada babam telefonla konuşuyor herhalde.
Herhalde.
Evet biz de patatesimizi güzelce soyalım.
Neyse kızım. Bir patatesleri bir soyayım. Tamam ses geliyor. Ar- Arkadaşlar canlarım benim.
Ne yaptın anne?
Patatesi soydum. Patateslerimi kuruladım. Tavayı ocağa atıverdim. Şimdi de
Kurudu mu tavamız?
tava zaten kuru yavrum.
Kurumuş. He ne bileyim yıkattım sandım.
Gülcancığım günaydın.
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 Patates kızartıyorum sana canım benim. Yavrum benim.
Teşekkür ederim canım benim.
Canımın içi.
Aha yağ yakmana gerek yok anacığım.
Yakayım kızım. Sen ama tez fikir değiştiriyorsunuz kızım babanla ikiniz. Niye böyle diyorsunuz?
Bilmiyor muydun sen onları?
Gelmeden gelmeden hemen fikir değiştiriyorsunuz ya. Beni koşarak getiriyorsunuz buraya.
Ben tatil yöresine gideceğim. Muğla'ya gideceğim.
Ben de Muğla.
Antalya'ya gideceğim. Sen hiç gelmezsin buralara.
Ben de Muğla'yı sevmiyorum. Ne yapayım Muğla'da? Ama böyle bir serin yattım Gülcan. Bilmiyorum çok güzeldi. Arkadaşlar gerçekten o kadar serin yattım ki ne. Hava güzeldi yani akşam da kuvul kuvul es.
Yorulmuşsundur.
Camı bile bak camı burada örtük yattık. Orada camlar ardına kadar arkadaşlar açığıydı. Gene de böyle sıcaktan dediğim gibi bayılıyorduk. Burada iyi serin yattım kızım.
Gülcan'la biz açtık da sabaha karşı bir üşümüşüm. Gülcan'ın üstüne bir şey almadıydı ya benim battaniyeyi aldıydı.
Soğuk muydu? Patatesin, patatesin içi niye böyle çıktı?
Sonra camı kapattım. Nasıl çıktı?
Aha, şöyle çıktı.
Bir şey olmaz.
Hiç aynen şöyle dışına bakıyorsun aynı kızım. Şöyle bakıyorsun hiçbir şey var mı? Yok işte. Bazı adamlar hiç daha böyle çürük oluyor. Böyle çürüyor.
<laughs> Söyle anne ne diyorsun?
He vallahi dışına bakıyorsun sapsağlam.
Sabah sabah annem yine isyanlara bağladı arkadaşlar.
İçi. Yok insan da etmiyorum da işte bilmiyorum yok.
Yok isyan isyan.
Yok kızım yok. Patateslerimi şöyle iri iri doğrayayım. Tavaya da böyle yağı arkadaşlar. Ama bizim iş yani isim şeyde izin vermez. Aslında bir kuzine zoba da buraya mı yapsak?
Annem Gülcan sabah sabah gene triplere girmiş.
Canım.
Gülcan'ım diyor.
Canım var kustum ben. Beni götüreceğin aya bakıtmaya gene de.
Gülcan'ım Gülcan'ım. Yani sana bir şey söyleyeceğim. Elif'im Elif'im diyordun. Şimdi Gülcan niye oldu ki?
Gülcanım yine de bak benim kalbimi kırma da. Gelmiş deyim bir götüre bakayım. Olur mu?
Gelmişken geldik zaten.
He?
Gelmişken geldik zaten diyor.
Yok yok gelmiş deyin geldin de sen beni ne niyetlerle getirdiydin?
Çok iyi niyetlerle getirdim.
İyi niyetine getirdin de götüreceğin ha ya yine beni. Gö göstermeyeceğim mi?
Yo. Bakarız yine.
Arkadaşlar beni kaçarak getirdiler de eve koya değil. Ki Gülcan daha gelmeden vazgeçti arkadaşlar. Ben ne yapayım bu Gülcan'a?
Akşamına vazgeçmişlerdi anne.
Akşam vazgeçmişler.
Ee.
Ben diyeyim, bura diyeyim arkadaşlar, cool cool diyeyim. Temiz hava diyeyim, Gülcan diyor Ankara. Batıket dedi tutturdu.
Ben Ankara Batıkent diye tutturmadım. Ben tatil yöresi diye tutturdum.
Şimdi kızım akşam da gitmem diyordum.
Vallahi.
Park yöresine gideceğim de sen gitmezsin.
Ora pek sıcak. Ben gitmem oraya. Bana ne? Açıkça da ben diyeyim. Ben de oraya etmiyorum o zaman. Benim dediğimi de Cihan ya.
Ne oldu Gülcan?
Ya ısındı mı ki?
Gülcan düştü herhalde anne.
Ya ısındı mı ki şöyle?
Ne üşümesi?
Bir tane deneyelim.
Daha azıcık daha var mı? Az daha.
Kızarsın iki dakika daha anne.
İki dakika kızarsın.
Yağımız güzelce kızarsın.
Gülcan bana kıyamaz.
Yine dur bir.
Ha, çay mı da Allah'a seversen siz de herhalde unuttum şeyi. Şurada.
Bu da kaynamak üzere mi?
Oraya kaynasın şey suyu içine damlatacağım.
Damlatmam anne niye damlatayım? Bu da tıngır tıngır ediyor yalnız. Ocağı çok dibe gitmişsiniz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkası şey boş.
Ne? Tamamdır attın mı?
Attım da. Hepsini mi atsam? Az az mı kızartayım? Az az mı kızarsın?
Yani yıkızdı mı?
Kızım.
Yani yıkızdıysa at. Kızarır. Ama çok fazla karıştırma.
Bu iş sende o zaman.
Tuzunu attın mı? Tamam.
Uzattım tamam mı? Bu iş sende olsun.
Tamamdır.
Şeyleri de çıkarayım. Köfteyi de.
Kahvaltılarımızı hazırlayalım hadi o zaman.
Aynen. Çay suyum kaynadı. Çayımı şöyle bayağı bir kaynattım. Biraz şey suyundan getirmedik daha arkadaşlar çay suyundan.
Ay çaydanlık ağır herhalde.
Buradaki hem de nasıl bayağı bayağı bir ağır.
Dökeceksin şimdi dikkat et. Anne elindekini bırak da onu kaldırsana. Niye öyle ki yemek ediyor?
Yok canım. Şöyle hemen su sıçramasın.
Anne o üstün ne üstün ne?
Üstüme ne olmuş?
Tezgah mı verdin kendine?
Nereye?
Islak hep.
Olsun bir şey olmaz. Arkadaşlar burada tıkanmış. Burada akmıyor. Şimdi şöyle pompaladığım zaman boru bozuk. Alta akıveriyor. Alta akınca böyle şey yapamıyorum Elif.
Pompalayamıyor mu?
Tıkanmış, su tıkanmış oraya da şey bozulmuş, bozulmuş.
Çayımızı da demledik güzelce. Anne çaydanlığı kıt koydun. Ecik düzeltsene.
Yok kızım şöyle tamam.
Hah. Dikkat et. Ha.
Patatesimi bir karıştırayım arkadaşlar.
Tamam.
Şey olmayınca neyim bunu akşam yıkadım temiz.
Sabah sabah anne kavun mu koydun?
Kavun yiyeceğim he. Buz gibi.
Kavun karnını bozar.
Bir şey olmaz. Ben seviyorum yerim.
Sen bilirsin.
Ocak biraz şey yanıyor kızım ağır ağır kızarıyor. Burada köftelerimiz var.
Olsun. Akşamdan onlar da ben şey yapmıştım. Dün Gülcan yoğurmuştu arkadaşlar.
Buraya da yavrum
Ben dedin kaldım ne oldu?
Neyi?
Ben dedin kaldı.
Ben yo- de yoğurdum demedim mi? Bir şeyler
zeytini koydum, peyniri koydum.
Ha.
Şimdi de domates dilimleyeceğim. Biraz ocağımız ağır yanıyor. Şura tıkanmış. Elif'le onun tartışmasını yapıyor Gülcan.
Anne sen tutmuşsun küçük yere koymuşsun. Şu çayı al şuraya koy şunu şuraya koy iki dakika pişsin.
Şura daha iyi yanıyor kızım.
İyi o zaman sen öyle diyorsan öyle.
Bence.
Hadi kolay gelsin.
Orayı iyi yanıyor. Şey lavabo tıkanmış. Elif ablam da diyor ki bu su ne diyor. Ben de diyorum şimdi elimle şöyle ettiğim zaman şey bozuk. Alta su gidiyor. Pompaladığın zaman olmuyor.
Tıkanı vermiş.
İyi.
Aslında bir tane şey alacağım. Hiç aklımıza gelmemiş. Şöyle hani veriyorsun ya hava gibi. Öyle olsa belki akmaz. Bir böyle ettim de alta akıverdi. Onun için korkudan şey yapamıyorum. Onu babam halleder.
Ne yaptık domateslerimizi, salatalıklarımızı mı dilimliyoruz? Patatesi zaten az kalmış kızarmak üzere.
Onları
Şu tarafını ben bir çevireyim anne patatesi.
az kaldı çayda. He?
Ben bir patatesi çevireyim.
Çevir bakalım.
Elini yakmadan patateslerimiz kızardı anne onları da alalım.
Patatesler şöyle süzgecimiz ne yok arkadaşlar.
E köy yerinde anne köy yerinde ne buluyorsan onu idare ediyorsun.
Yine de her şeyi buluyoruz. Var elimizin altında çalınmıyor değil mi kızım?
Aynen.
Ben de döktüm arkadaşlar.
Genelde anne zaten anneannemlerin buraya pek fazla kimse kalıp gelip kalmıyorlar arkadaşlar.
Gelmiyorlar ki de senede bir geliyorlar yatmıyorlar bile mesela.
Yani.
Senede bir mezere ziyaret edip gidiyorlar arkadaşlar. Kalmıyorlar.
Köftelerimizi de kızartalım ama yağımızı anne biraz alalım ondan. O yağ bol.
Ben diyeceğim de, ben diyeceğim.
Tamam.
Bir
Köftelerimizi de güzelce kızartalım. Burada ben sana bir tane şey vereyim anne.
ne yavrum?
Çatal.
Çatal alırım, büyük çatal var burada.
Alır mısın? Tamam o zaman. Var mı büyük çatalımız?
Var var, büyük var.
Tamamdır.
Büyük var. Şey,
Altını ısıttın mı ocağın açıkta mı?
açık böyle yanıyor. Açık açık.
He, iyi o zaman.
Biraz şeyler cıvık olmuş biliyor musun?
Neyler?
Köfteler. Niye öyle olmuş?
Nasıl yani?
Dolaba koy.
Yo gayet iyi.
He?
Gayet iyi anne kıvamı.
Ne bileyim ben böyle etti benimki belki oluyor ya ekmek katıyor ondan mı ki?
Ekmek katıyorsun.
O herhalde hemen hazır olunca ondan.
Yani.
Ama kokusu tadı da güzeldi biliyor musun?
Kıvamı gayet güzel. E köfte şey baharatı kullanıyorsun ondan.
Sarımsak neyin olmayınca mecbur mu?
Tabii onu sade mesela içine soğanını, ondan sonra maydanozunu, sarımsağını, karabiberin aynen dediğin gibi koyarsan daha lezzetli olur.
Sarımsak, karabiber, pul biber değil mi? Koyunca daha güzel oluyor. O.
Köftelerimiz de güzelce kızarsın. Soframızda görüşelim arkadaşlar.
Aynen köfteleri kızartıvereyim kızım. Boş gelen.
Baba ya. Ablam arkamdan geliyor da boş geliyor ya.
Söyle. Hmm.
Dolu gelen, boş gelen olmasın ha ona göre.
Ha şöyle dedik bugün masada yiyelim.
Şeyde ben oturup kalkamıyorum ki kızım. Bu iyi oldu. Babam bir de bilgisayarı iyi oldu. Selpak bulacağım. Selpak var yavrum. Şeyde ufak selpaklar var. Büyük de var.
Aslında siz bilemediniz. Dün bir 5 kilo un alaydınız. Tandır vardı şurada. Bir börek ederdik anamla biz.
Böreğe taktı kafayı.
Ya işi gücü berek bu kız. Anası kılıklı ya.
Ama olmaz mı yani baba? Olur
Yarın
İyi taktı böreğe.
ya.
ananı da geçeceğin kilolardan yana haberin yok.
Ali böreğe iyi taktı bu kafayı. Börek börek diye diye. Yani şunu dolaptan getirdim ötekini de geri götüreyim dolaba. Tamam mı?
Arkadaşlar. Buna derler iskilip somunu. Güzel olur, lezzetli olur.
Su
İçi kabarık kabarıktır arkadaşlar.
Pişkin güzel.
Burada zeytinimiz,
Anne.
Efendim.
Böğüm niye beş kişi saydın sen?
patates.
Yok yok de, dibini dokuyayım diye koydum.
He çayımızı tamam.
Hı.
Çayın dibini dokuyayım diye yavrum ama. Ben o kadar aklım başımda dur.
Aa sabah kahvaltımızda kavun var arkadaşlar.
Kavun yiyeceğim ben.
Annem karnını bozacak. Sabah sabah kavun yedirecek.
Ben ne yapacağım karışmam. Vay bir şey olmaz ya.
Doğru söylüyorum.
Yiyeyim ben karışmam ben. Sadece bir söyle bildiğimi söyleyeyim.
Al şu kalından yap bir şey olmaz ya. Ben de şu konservadan var.
Neyi peçete mi?
Ha, burada da var.
E, ondan yapacağım zaten.
Şeyde peçete var.
Var var o var da bu daha kalın. İyi, ne diyeceğim o tekinden daha.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Gel.
Burada da bulduk yine yavrularımızı.
Ha.
Değil mi baba?
Al bakayım. Al oğlum. Al.
Baba yazık açlıktan ne hale gelmiş. Baba bunun herhalde bacak kısmında bir şey var, engeli var.
Bağımsızlıktan kızım. Karnı aç görmüyor musun?
Ondan mı diyor?
Bütün yutuyor hayvan.
Acıkmış yazık hayvan.
Ver. Tamam.
Elini ısıtıracak dikkat et.
Bir ekmeği yedi bak.
Yedi mi maşallah.
Sen yemezsen bu yer. Bak aç ağzını aç. Hah, tamam. Tamam oğlum hadi.
Anam yazık.
Çıkalım hadi. Hadi. Bir ekmek daha getirsene kızım.
Küçücük olmuş Gülcan. Bir tane ekmek daha getirir misin Gülcan?
Ay getiremem dur.
Gülcan bir ekmek alıp gelir misin? Ar Hadi.
Telefonumu da getir kızım.
Arı içeriye mi girdi?
Yok dışarıda.
Vay yazık. Arkadaşlar köyü terk edince köyde kimse yok.
Rabbim kimseyi açlıkla sınamasın. Aynen. Köyde kimse yok ki fazla zaten.
Gel gitme gel gel.
Gel ekmek vereceğiz gel.
Gülcan getiriyor mu?
Hadi getir de ekmeğimizi verelim.
Gel kızım gel.
Gel. Nereye gitti o?
Ekmek arıyor.
Açlıktan. Kuzum acıktın mı sen? Vallahi acıkmış baba. Kediler, kediler pek şey yapmadı herhalde. Kediler gene şey yapıyor ama bu bünyesine göre tabii ister istemez daha çok acıkır.
Gel şu betonun üstüne.
Çok acıkmış yazık baksana. İşte köyde de kimse olmayınca ister istemez yazık hayvanlar acıkıyor.
Al bakayım.
Anam şu çok güzel ben şunu götüreceğim.
Ay siyahı mı? Bir de çakır var Gülcan. Bir tane daha var.
Baş.
Sen onu gördün mü? Çok acıkmış hayvan. Bir de şöyle şurada kötü bir kabımız vardı. Ona da bir su koyalım da içsin.
Bütün yutuyor bu çiğnemiyor işte olmuş az.
Yazık açlık işte. Eline dikkat et yine de baba aşçıya.
Hadi gene şanslısın.
Bugün karnın doydu.
Al bakayım. Al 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 bu da senin al.
Doysa ne olacak? Şunun kemiklerine bak.
Yarın yine acıkacak.
Bak orada yavan ekmek yiyor. Bak bizimkiler orada.
Aslında baba bunu hani böyle burası bizim köyümüzde fazla insan yok ya bunu götüreceksin böyle bir yere şey kalabalık böyle bir şehre koyup şey yapacaksın.
Nereye götüreceğim bizi?
Orada en azından daha rahat karnı doyar. Öyle değil mi Gülcan?
Neyse bugün gideyim buna.
Dur dur korkutma dur. He?
Hadi gidelim soframız hazır.
Hadi gidelim kızım. Gel.
Anne niye beş bardak?
Birine dibini boşaltırız deyin. Arkadaşlar canlarım benim. Patatesimi kızarttım, köfteyi de kızarttım, domates, salatalık.
Ellerine sağlık anne.
Her günkü soframız gibi. Ama bugün daha bir güzel soframız var. Niye deyin sorarsanız biraz buranın havası sanki daha temiz arkadaşlar. Sepserin yattım böyle terlemeden. Kavunumuz, koy kavunu, üzüm hep yani her zamanki gibi gelin beraber olsun canlarım diyorum. Allah'a emanet olun. Bugünkü videom bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ben kendime iyi bakıyorum ha. Yiyorum hiç durmadan.
Hoşçakalın arkadaşlar.
İyi mi bakıyorum artık kötü mü bilemedim.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Yo iyi vallahi.